Ekrana yazı verildi. Rümeysa birini dansa kaldır yazıyor. Kimi kaldırırdın? Mecbursun bu arada.
Dürüst ol lütfen.
Aynur'u.
Bir anda arkadan dansa kaldır gelse ne olur?
Şu an buradayız ya.
Gerçekten kaldırmam.
Şu an burada kimi kaldırırdın?
Zorunlusun.
Cevap veriyoruz Rümeysa.
Ya da eğleneceksin.
Ben eleneyim.
Hayır be, öyle bir şık yok. Ekrana yazı kaldır çıktı. Bu da. Ekrana birini dansa kaldır yazıyor. Şu an buradayız, bu ortamdayız. Birini kaldırman gerekiyor.
Can'ı kaldırırdım.
Can, bir sonraki rotan belli.
Ya saçma.
Can Gizem'le çünkü edemedi. İki saniye falan etti. O yüzden onu kaldırırdım.
Tamam,
Başka isim vermiyorum yani. Can sen beni yanlış anlamadın değil mi?
Sonra, hayır,
Etmiyorum bak, çıkaralım dedi.
Sonra...
Ne?
Can'ı çıkaralım. Onun harici kim kaldırırsın?
Hayır, çıkartmıyoruz. Siz de abartmayın ya.
Yeni geldi yani.
Can beni yanlış anlamıyorsun, değil mi?
Tanımıyor etmiyor yani kimseyi.
Şu an Soru geliyor.
Evet, sen de tanımıyorsun.
Soru geliyor. Şu an merdivenlerden aşağıya bir seksen beş, bir doksan esmer, yakışıklı, ilik gibi bir çocuk indi.
Beyler, soru sorarken sessiz.
Ve dedi ki Dilara, seni istiyorum.
Dilara baby face seviyordu ya.
Tamam, sen niye atlıyorsun?
Öyle diyorsun ya sürekli.
Atlama lütfen. Tabii ki de hayır derim çünkü.
Çünkü?
İçimde daha bitmeyen şeyler var.
Allah Allah.
Güzel.
Yani ama gerçekten söylüyorum.
Başarılı.
Hoşuna mı gitti Oğuzhan?
Hadi Batu sorduğumu sana sorayım.
Desem de boş zaten.
Rümeysa yok.
Ne?
Bir şeyler desem de anlamayacaksın da o yüzden kendi kafamda kurup cevabını kendi kafamda verip gülüyorum sadece artık.
Ve kızlar evin...
Kendi kafanda ne kurdun?
Onun cevabını vermişti ya.
Ya buradan hayır tabii ki diyorsun da.
Doğru ya, evet onun cevabını
Gerçekten hayır.
Verdi, verdi.
Yani o zaman neden görüntülü, o zaman neden görüntülü arıyorsun
Gerçekten hayır.
Boş ver, hatırlarız.
ayrılmamıza sebep olan kişiyi mesela yani.
Bunun sebebini iyi biliyorsun.
Dur bakayım hele.
Bilmiyorum.
E bilme o zaman.
Evet, bunun sebebini biliyorum.
Ben sana katılıyorum bu konuda Dilara.
Bana karşı duyguların olmadığı için. Şimdi Murat'la ilişkin, ilişki demeyelim de tanıma yolundasınız.
Ben de öyle.
Tanım, tanışmanın tanışma yolunda da olabilirsiniz.
Değil.
Yani bir kavga etmeden...
Şu an hiçbir şey de değiliz.
Çok uzattınız dediler. Hareket.
Tamam, kavga etmeden önceki dönemlerdesiniz, iyi anlaşıyorsunuz.
Çabuk sor. Tamam. Evet.
Buraya evin içerisine tam senin istediğin gibi kriterlerde birisi geldi.
Evet.
Ve sana talip oldu, kırmızı odaya çağırdı, seni deli gibi istiyor. Nasıl bir tepki verirdin?
Aa.
Güzel soru.
Murat'la çok iyiyiz ama.
Hayır yani çok iyi dersiniz. Hani iki gün önce kavga ettiniz ya, hani senin modun düşük diye.
Hı hı.
Ondan önceki gibisiniz.
Ne dedin sen?
Telefonda konuştuğumuz dönemdeki gibiyiz.
Hani aradaki gibisiniz, aynen.
Aradaki gibiyiz. Yok, Murat'la devam ederdim.
Peki şimdi?
Şu an yok. Şu an karşımdaki kişiyi tanıma yoluna falan girmem ama e, kapısını da kapatmam.
Görüntülü ararsın akşam.
Bir onu ararım, bir Murat'ı ararım.
Yeliz.
Oğuzhan güzel soru sordun lan, senden
Bak bir daha bu konu bu evde dönerse.
söyledin. Sizin durumunuz ne?
Şu an birlikte değiliz. Bitti.
Değiliz, bitti diyorsun. Bittiğini söyledi galiba. Tam vakıf olamadım, su getiriyordum Rümeysa'ya.
Anladın mı?
Ciddi misin?
Evet evet.
Nasıl arada o kadar samimiyetle yakaladığınız duygular yüksekti. Burada niye bitti?
Dün yok muydun? Dün olay ya.
Murat Artık bir atak yapman lazım.
bitti, bitmedi gibi bir şey vardı ya.
Her an Erkeklerden birisi gelebilir. Belki on bire dokuz olabiliriz yani. Hiç belli olmaz. Her an şu kapıdan biri gelebilir. O yüzden senin acele etmen lazım kardeşim.
Sen de mi bitirdin yoksa hamleler?
Kanka ben de bitmedi.
Bitmedi.
Bunu zaten Yeliz çok iyi biliyor da.
Normal.
Hani soğudum diyordun dün kritikte.
Kanka, Murat
Soğudum diyordun.
Ne?
Soğudum diyordun kritikte.
Ya öyle dediğime bakma, sinirle falan çıkıyor da.
bitti bitti falan.
Her gün sonunda tartışıp soğuyorlar sonrasında.
Ama böyle yalama oluyor kanka. Böyle yapmayın ya. Bitiyorsa adam gibi bitsin.
Ya Yalama falan da değil. Kanka nasıl bitsin? <clears throat> Nasıl bitsin? Bat biliyor, Mert İndere biliyor, Oğuz biliyor.
Biz de gördük şeyde,
Ben burada söyleyemiyorum.
Yo, ben de biliyorum ama...
Sen de biliyorsun, bazı şeyleri söyleyemiyorum ama öyle kolay kolay bitmez yani.
İşte Bazı söylememen gereken şeyleri de söylüyorsun. Mesela bitti gibi, artık olmaz gibi gibi. Hani madem hislerim var, madem yükseksin, bunu herkes bilsin ki Yeliz de ona göre davransın.
Ben çok hoşlanıyorum kanka. Bir şey söyleyeceğim. Buse ile Aynur kavga ediyordu ya.
İnce belden tahmin ederim.
Buse ile Aynur.
Buse ile Aynur kavga etmiyor kanka. Aynur Buse ile dalaşmaya çalışıyor. Buse Aynur'a cevap vermeye çalışıyor gibi diyor.
Yok, onlar ikisi de yanlış anlamışlar. Aslında da birbirlerine yükselmiş.
Neymiş mevzu?
Birbirlerine yükseliyorlar. Daha doğrusu Buse çok yükselmiyor.
Yani Aynur da, Aynur da bir olay yok aslında Buse'ye.
de.
Buse'nin de olmaması lazım Aynur'la ama önceki olaylardan etkilenip bir olaylar var.
Şey kapışması gibi, erkek olarak demiyorum ama Busmer Aygör kapışması.
Bana
Yok, öyle, Öyle bir olay değil, öyle bir
Siz erkekler olarak yansımıyor ama.
Bana Aynur gereksiz yükseliyor gibi.
şey yok.
Aynur gereksiz yükseliyor, ben
Bu arada ben şahidim.
Yok, Aynur Kavga çıkartır, çıkmış hemen kız.
ee, şöyle bir şey şahidim. ben, Mert, Oğuz, Bat bir kere dışarıda
Yani hemen gidiyor.
Dinledim kritikte gereksiz yükseliyor biraz.
Ya. Bir şey söyleyeceğim.
Ee, Buse de Aynur'la kavga edecek seviye
Bak sana bir konu daha açıklayayım.
Ya şey, Görmüyor, kapat direkt.
düşmez zaten. Niye kavga etsinler?
Yanlış anlaşılma olmasın diye bak direkt sana söylüyorum. Ben, Mert, Oğuz, Bat dışarıda görüşmüştük.
Nasıl
Sonrasında işte Buse canlı yayın falan açmıştı böyle.
Nasıl
Ben de mesela sizin de çok var ya.
O çok komik mesela diyor ya, benim üstünden prim kasmak için canlı yayın.
Aynen. Sana bir şey söyleyeyim mi kanka? Zaten Buse'nin böyle bir şeye hiç ihtiyacı yok.
<laughs>
Aynur'un da yoktur. Ben de mesela o canlı yayındaydım kanka.
Kimse o şeyde yok zaten. Yani Aynur'un Aynur'un yok zaten.
Aynen, kimse o kafada olmasın.
Aynur öyle bir şey yapmaz.
Ben de o canlı yayındaydım.
Oğlum her, her kritikte söylüyor ya prim bu sefer de Rümeysa ile mi?
Sadece rahatsız olmuş. Aynur gözükmek istememiş.
Oğlum Aynur'un gözükme sebebi sensin. Sen istedin diye gözüküyor zaten.
Hayır, Ben söylemeden önce Aynur yanına oturmuş. Aynur'la
Oğlum alta ben de yayındayım.
Sen hatta şöyle yapmıyor muydun? Ben yayındaydım, sen şöyle yapıyordun.
Bat yanımda. Ben sırf o yayın için...
Bak, Mert, Mert, ben yayındaydım. Görkem de şahit.
Tamam, o mevzun ama mevzun öncesinde Aynur'la yan yana oturmuyorlar.
Sen böyle böyle yapıyordun. Hani Aynur'a çevir diye.
Ben yoktum daha yayında.
Bak mevzun ilk başından Buse canlı yayını açtan ben canlı yayına girerim. İlk başına itibaren ben söylüyorum alttan herkes Aynur'u göster.
Kanka ben zaten canlı yayındaydım.
Aynur'u göster. Sebebini de söylüyorum.
Ben
Bak sebebini de söylüyorum.
Buse ile Aynur yan yana olduğu için Görkem sen demişsin ki yayında Buse canlı yayını açtı.
Aynur'u göster. Aynur'u göster.
Aynur'u görmeye gidiyorum gibi bir kelime kullanıp kapattığın için millet oraya gelmiş.
Tamam ben zaten onu diyorum ama Aynur'un
Aynen.
Heh.
yanında ilk başta Buse hemen gelmiş.
Bunu Aynur'a da söylesen keşke.
Ben yokken.
Yani kısacası şuna varıyorum.
Orhan Gencebay. Orhan.
Kızlar arasında gruplaşma oldu.
Oğlum ben çok Orhan Gencebay.
Busmer, Aygör. Sizin için demiyorum. Erkekler arasında demiyorum.
Kızlar dedin oğlum zaten.
Kadınlar evinde gruplaşma oldu.
Bence iki gruptan fazla, üç grup var gibi orada.
Bence de iki
Bence bunun...
Üç grup olmuş gibi.
grup, üç, üç grup var.
Üç grup gibi ama asıl dişli grupta Busmer'le Aygör.
Güzel nokta. Üç grup.
Erkekler tarafından demiyorum.
Kanka bence böyle ayrıştırmaya gerek yok.
Ayrıştırmaya gerek yok
Bence de.
Buse ile
Yani gözüken,
ya.
Buse ile Aynur'un arasında bir
hani
Buse Aynur.
problem var.
ekranlarda biraz yan yanalar.
Bu, bu ne mertlik ne görkemlik.
Bak ne Görkem dahil oluyor ne ben dahil oluyor.
Yani biz
Aynen bu
Onlar kızsal mevzu.
Erkekler olarak demiyorum.
Busmer'le Aygör olarak
Benle burada Görkem sataşsak Buse ile Aynur'un dahil olmasına gerek. Onların kendi mevzuları kendi dahil olur.
Tabii ben zaten erkekleri demiyorum.
zaten biz bunu aynen.
Kadınlar evinde gruplaşma var beyler.